İtirafımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Eşimin hastanedeki ziyaretçilerinden biri beni aldattığı kadın olunca boşanma kararı aldım. Ayrı kaldıktan bir süre sonra barıştık fakat cinsel hayatımız yok. Ne yapmalıyım? Merhabalar, kırk iki yaşındayım. on sekiz senelik evliyim. İki evladım var. iki bin on beşte eşim hasta oldu ve hastanede yatarken ben de yanındaydım. O sabah odasına bir genç kadın geldi. Eşim için gelmiş olabileceği hiç aklıma gelmemişti. Yanda bulunan diğer hastaya geldiğini sanmıştım. Ta ki eşime ismiyle hitap edip hayırdır küs müyüz diyene kadar. Ben neye uğradığımı bilemedim. Eşim o kadını odadan çıkardı ve sonra yanıma geldi. Bana bir sürü yalan söyledi tabii ki. Sözde bu kadın arkadaşının kuzeniymiş. Beni arkadaşıyla da görüştürdü. Arkadaşı yenge ben bu olaya karışmak istemiyorum dedi. Ben o anda yıkıldım. Sinirle eşime tamam bu olay bitti hemen ayrılalım dedim. O da kabul etti fakat daha hastanedeydi. O esnada araya büyükler girdi. Beni ikna etmeye çalıştılar. Sonuç olarak çocuklarımın küçük olmasını bahane ederek eşim eve geri döndü. Ama ona ne sevgim ne de saygım kaldı. Biz bu şekilde bir sene aynı evde yaşadık. Cinsellik gibi hiçbir şey yoktu aramızda. Böyle bir süre gitse de biz baktık bu şekilde olmuyor. Evleri ayırdık ve üç sene ayrı kaldık. O süreçte hayatıma kimse girmedi. Ama onun bir sürü birlikteliği oldu. İlerleyen zamanlarda çocuklardan dolayı eve gelip gitmeye başladı. Birlikte zaman geçirdik, gezmeye gittik ve sonuçta eve geri geldi. Şimdi her şey yolunda ama sadece cinsel hayatımız yok. Başta bana dokunmasını istemiyordum. Ama hala öyle devam ediyor ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bana bu konu hakkında fikir verin. Lütfen tavsiyelerinize ihtiyacım var. İkinci itiraf. Eşimle boşanmak üzereyken yeniden barıştık. Eşim yatak odamızda benden ilgi bekliyor. Fakat bunu benden bulamayınca dışarıda arıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Selamlar. Eşimle beş aydır aynı evde küs yaşıyoruz. Biz anlaşmalı boşanmaya karar verdik. Ben istedim, eşim de kabul etti. Sonra vazgeçtik, boşanmak istemedi. Bizden vazgeçemediğini, ona bir şans daha vermemi istedi. Yaşadıklarımızı unutup yeni bir başlangıç yapmak istediğini söyledi. Bunun için de aile danışmanına gidelim dedi. Benim de yüreğim yumuşadı, kabul ettim ve barıştık. Bu küs dönemimizde konuştuğum biri var mıydı diye sordum. Önce söylemedi, sonra saklamak istediğini belirtti. Sosyal medyadan bir kadınla yazışmış ve konuşmaları da olmuş. Biz barışınca kadına ben aileme döndüm demiş ve ayrılmış. Fakat korkularım var. Güven konusunda endişeliyim. Ondan emin olamıyorum.
Ya daha önce yaşadıklarım gibi şeyler yaşarsam, kavga, gürültü, hakaretler gibi. Tamam, benim de hatalarım oldu ama en çok da eşimden kaynaklandı bunlar. Yatak odamız yani cinsel hayatımız hep sorun oldu. Bu konuda çok fazla ilgi bekleyen bir eşim var. Ona göre yeterince tatmin olamayınca bu ilgiyi dışarıda arıyor. Ben de bunu kabullenemiyorum. Sizce eşim son anda neden vazgeçti ya da bu konuda samimi midir? Gerçekten bu evliliği kurtarabilir miyiz? Bir çocuğumuz var, altı yaşında. Ayrıldığımızda o da çok fazla etkilendi. O yüzden kendimi çok suçluyorum. Kafam çok karışık. Sizce doğru mu yaptım barışmakla? Bana akıl verirseniz çok sevinirim. Üçüncü itiraf. Eşim gittikçe benden uzaklaştı. Bebeğimiz olduktan sonra çok değiştiğimi söylüyor. Bana sadece yatakta ilgi gösteriyor. Benim beklentimse sevgi. Merhabalar, yaklaşık üç yıldır evliyim. Öncesinde de uzun bir flört dönemimiz olmuştu. Şu an bir buçuk yaşında bir bebeğimiz var. Eşim bebekten sonra değiştiğimi söylüyor. Evlendikten yedi ay sonra hamile kalmıştım. Pandemiden dolayı hamileliğimi hep evde geçirdim. O günden bu yana dışarı çıkmıyorum. Sakin bir hayat gibi gözüküyor ama eşimin ailesi hep bir sorun yaratıyor. Onların sorunlarıyla uğraşa uğraşa onlar gibi oldum sanki. Eşim sadece yatakta bana ilgi gösteriyor. Beklentimse sevgi. Eşimin beni sevdiğini düşünmüyorum. Bunu dile getiriyorum ve beni sevdiğini söylüyor. Fakat hiç inandırıcı gelmiyor. Çünkü ailesinin yanında hep haksız çıkarmak için uğraşıyor ve hakaret ediyor. Beni beğenmiyor. Hiçbir konuda yanımda olmuyor. Hep farklı düşüncelerdeyiz. Çok bunaldım ve bir gün kendimi camdan atmak bile istedim. Korku içinde eşime anlattım bu yaşadığımı. Dinlemek bile istemedi. Bana sadece şunu söyledi. Seni annene söyleyeceğim. Kızın intihar etmeyi düşünmüş diyeceğim. Bu konu üzerine daha fazla konuşmak istemedim. Bunaldım. Zaten hakkımda olumlu bir şey söylediğini ne gördüm ne de duydum. Arada bir onunla konuşmak istesem hiç ilgilenmiyor ve beni dinlemiyor. Elinde telefon sabahtan akşama kadar telefonuyla ilgileniyor. Bu durum bana hiç iyi gelmiyor. Artık çok yoruldum. Yaşamak bile istemiyorum. Beni hayata bağlayan bir tek şey bebeğim. Ondan başka hiçbir şey bana iyi gelmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana bir şeyler söyleyin. Çok üzgünüm. Dördüncü itiraf. Benden yirmi yaş büyük birisiyle beraberim. O sadece cinsellik için bana yaklaşıyor. Diğer günlerde yüzüme bile bakmıyor. Merhabalar, yaşım daha yirmi üç ve şu an kırk üç yaşında birisiyle birlikteyim. Beni çok sevdiğini söylüyor ama pek fazla inanamıyorum. En ufak hatamı büyütüyor. Alakasız konular yüzünden benimle konuşmuyor. Aslında onunla birlikte olurken hiç mutlu değilim. O sadece cinsellik için bana yaklaşıyor. Diğer günlerde yüzüme dahi bakmıyor. Bu dört yıl içinde çok yıprandım. Benimle konuşmuyor, arayıp sormuyor. Ben de ayrılmak istiyorum.
Ama bunu söyleyince sıcak davranmaya başlıyor. Her seferinde affediyorum. Artık onu istemiyorum. Bir süreden beri itiraflarınızı dinliyorum. Kendime yol bulmak için ben de itirafımı sizlerle paylaşmak istedim. Bir de ben sizlerden ve dinleyicilerinizden akıl almak istiyorum. Lütfen yardımcı olursanız tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. Beşinci itiraf. Hayatım boyunca insanlar benden uzak durdu. Üniversite yurdunda da hiç arkadaşım yok. Herkes tarafından kenara atılmış gibiyim ve burada annemi çok özlüyorum. Selamlar. Üniversite ikinci sınıf öğrencisi yirmi yaşında bir kızım. Hayatım boyunca hep ailemin yanında durdum ve onlara her açıdan destek oldum. Onlar da beni hiç yalnız bırakmadı ama onları anladığım gibi beni anlamadılar. Lise zamanlarımda birkaç ciddi olay yaşadım. En önemlisi aileye olan güven kaybıydı. Babam annemi aldatıyordu. Anneme bunu nasıl söyleyeceğimi dahi bilemiyordum. Bunları hep içime attım. Sonrasında birisini sevdim. Beni bıraktı. Çünkü istediği gibi birisi değildim. Dört sene boyunca tekrar tekrar geldi ve benden af diledi. Fakat affedemiyorum. Bazen unutmak için affetmek gerekir ama yapamıyorum. Dört senedir kimseyi sevemedim. Lisede pek sevilen birisi değildim. Kimseyle konuşmayan, atılgan olmayan, çirkin denilebilecek birisiydim. O zamanlardan beri dışlanmanın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Pandemi sonrası okuluma kavuştum ve yurtta kalmaya başladım. Buradaki asıl amacım okumak ve ailemin yüzünü düşürmemekti. Yurdumdaki oda arkadaşlarım iyi insanlardı. Fakat onların takıldığı yerlerde takılmayınca hepsi bana cephe aldı ve benimle konuşmadılar. Evimden uzaktayım. Bir dostum var, altı yıllık ama ondan da uzaktayım. Beni anladığını söylüyor. Hiç sanmıyorum. Herkes tarafından kenara atılmış gibiyim ve annemi çok özledim. Sizlere itiraf edeceğimi hiç düşünmemiştim ama içimdekileri dökmek istedim. Kimsenin kimseyi anlamadığı bu hayat okyanusunda çırpınıp duruyorum. Bazen ölmek istiyorum ve insanları, ailemi bu amaçsız varlıktan kurtarmak istiyorum. Siz söyleyin, ne yapmalıyım? Hayatımı neye göre şekillendirmeliyim? Hep dışlanıyorum.